Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün bankalarda ilginç işler olup bitiyor. Bunu aktaracağım. Bazı tabloları sizlerle paylaşacağım. İlginç işler ne? Merkez Bankası faizi yüzde on dokuzda sabit tutmuştu altı Mayıs toplantısında. on beş Nisan toplantısında da yüzde on dokuzda sabit tutmuştu. on dokuz Mart'ta faizi yüzde on yediden on dokuza çıkaran Naci Ağbal görevden alınmış, yerine Şahap Kavcıoğlu getirilmişti. Şahap Kavcıoğlu faizin ne kadar e, faiz artışının ekonomiye ne kadar zarar verdiğine dair ekonomi yazıları, makaleleri yayınlanıyordu e, Şahap Kavcıoğlu'nun Yeni Şafak gazetesinde. Tabii Yeni Şafak gazetesi bu faizin yüzde on dokuzda sabit tutulduğu iki toplantıda birinci sayfasında kibrit kutusu kadar bile görmüyor bu kararı. Ama yüzde on dokuza çıkardığında Naci Ağbal'a hitaben bu operasyonu kim adına çektiniz şeklinde operasyon çekmekle suçlamıştı Naci Ağbal'ı. Bir anlamda gidiş biletini de Yeni Şafak gazetesi Albayrak grubu kesmişti Naci Ağbal'ın. Diğer tarafta bu faizler sabitken Merkez Bankası'nın haftalık repo faizi yüzde on dokuz seviyesindeyken bankalar ne yapmaya çalışıyor? Biraz bunu anlatmaya çalışacağız. Buradan şunu anlıyoruz. Faizi enflasyondan dolayı yüzde on yedi sonuçta yüzde on yedi virgül on oldu Nisan sonu itibarıyla. Ki bu indirilmiş hali, gerçekte Türkiye'nin enflasyonu şu anda yüzde otuz beş kırktan aşağı değil. Profesör Steve Hanke'nin de John Hopkins Üniversitesi'nden Steve Hanke'nin de yaptığı çalışmalar bu yönde. Şimdi enflasyon gerçektekini bir kenara bıraktık. Resmi enflasyon bile yüzde on yediye gelmişse Merkez Bankası'nın önünde ya döviz satacak. E, dün anlattık, bırakın dövizi, tahvilleri ve altınları bile bitirmiş durumda. Tahvilleri bitirdi, Amerikan tahvillerini, altınları da satmaya devam ediyor arka kapıdan. Ve dövizi, doları sekiz otuzun altında tutmak için. on dokuz Mart'ta yedi lira yirmi kuruş olan dolar yüzde on dokuz faizle şu anda sekiz lira otuz kuruş civarında. sekiz elli, sekiz altmış, dokuz seviyelerin üzerine doğru gideceği de gün gibi aşikar. Şimdi hal böyleyken bankalar ne oldu da bu kredi faizlerini indirmeye başladılar? Benim edindiğim bilgi saraydan, hükümetten, Hazine Bakanlığı'ndan, B D D K'dan, Merkez Bankası'ndan dört bir koldan bankalara, bankaların genel müdürlerine hem toplantılarda birebir yüz yüze bizzat bu ifade edilmiş.
Hem de telefonla bu şifahi talimat verilmiş. Faizleri, özellikle kredi faizlerini bir nebze indirin. Bakın kredi faizlerinde T L mevduat faizi otuz Nisan haftasında bir hafta öncesine göre yirmi beş baz puan artışla yüzde on yedi virgül doksan üçe çıkmış. Bakın mevduat faizi Nisan'ın sonunda bir hafta öncesine göre artıyor. İlginç. E, Nisan'da faiz sabit tutuldu. E, Mart'ta da sabit tutuldu. Bakın e, iki Nisan'da yüzde on yedi virgül seksen yedi, e, şu anda on yedi virgül doksan üçe çıkıyor. Peki bu arada mevduat faizi artarken konut faizi, ticari kredilerde ve bireysel kredilerde ne olmuş? O da ilginç bir şekilde in-, kredilerde indirime geçilmiş. Bakın on sekiz virgül on bir iken konut kredisi faizi yüzde on sekiz virgül altıya in-, çekilmiş otuz Nisan haftasında. Taşıt kredisi faizi yirmi iki virgül dokuzdan yirmi iki virgül sıfır yediye çekilmiş. İhtiyaç kredisi faizi yirmi dört virgül sıfır beşten yüzde yirmi üç virgül yetmiş ikiye çekilmiş. Bakın T L tüketici kredi faizi yüzde yirmi üç on sekizden yüzde yirmi iki yetmiş dokuza, yani dört hafta öncesindeki seviyenin altına bu nasıl gelindi? Yine ticari kredi faizlerinde de düşüş var. Bunlar sembolik gibi görünse de indirim nasıl oldu? Yani Merkez Bankası bir indirim yapmamışken bakın otuz Nisan diyorum, altı Mayıs'ta da indirim yapmadı. Ve bu indirimler hala geçerli. yirmi bir kırk dokuzdan T L ticari kredi faizi yirmi bir on dörde inmiş. Ee, ama mevduat faizi dolarda hem mevduat faizi düşüyor hem e, kredi faizi artıyor. Yani döviz kredilerinde ve döviz mevduatında ise tersi bir tablo var. Bir anlamda döviz alanları cezalandırmaya dönük bir tablo var. Bakın T L mevduat faizi yüzde on yedi virgül doksan üçe çıkıyor. yirmi beş baz puanlık artış var. Ama dolar mevduat faizi dört baz puan azalışı yüzde bir on bire geriliyor. Euro'da bir baz puan artıyor. Euro'da nasıl o hikmetse onu biraz artırmışlar. Tabii Euro'nun dolar karşısında değer kazanmasına etkisi var burada. Şimdi döviz kredilerinde ise böyle bir art, döviz kredilerinin maliyeti ise yüzde mesela Euro bazlı ticari kredilerin faiz oranı elli yedi baz puanlık bir artış var. yüzde üç elli altıya çıkmış. Dolarda da kırk baz puanlık artış var. yüzde üç altmış bire çıkmış. Şimdi konut kredisi, te-, taşıt kredisi, ihtiyaç kredisi, T L kredilerde indirim var ama döviz kredilerinde artış var. Bu gelen talimatla gelen yastık altındaki dövizi altını çekmemiz için siz kredilerin faizini indirin, vatandaş getirip biraz dolar bozdursun, altın bozdursun. Çünkü dolardaki altın ve dolar hesaplarındaki getiriyi de düşürdüler. Bu stopaj teşviği de yok. T L kredilerde var, T L mevduatta var ama Döviz mevduatında bu teşvik yok. Bu teşviğin de artık Mayıs sonunda uzatılıp uzatılmayacağını da göreceğiz. T L'deki stopaj teşviğinin. Ama buradaki tablodan uzatılacağı anlaşılıyor. Yani T L faizini, mevduatı teşvik ediyor hükümet. Dövizden çözülme için bunu yapmaya çalışıyor. Ama iki yüz yirmi beş milyar dolar döviz tevdiat hesabı var. Yani aslında yastık altı için telefon gittiğine dair iddiayı teyit eden bilgiler bunlar. Yani Nisan ayında böyle bir telefon gitti, bankalara baskı uygulandığı iddia edilmişti ve bankaların bunun gereğini yavaş yavaş yapmaya başladıklarını, Mayıs'ta bu kredi faizleri aşağıya doğru inecek. Haziran'dan itibaren Merkez Bankası da Haziran-Temmuz'da faizi sembolik de olsa indirmeye başlarsa bu indirim daha da hızlanacak bir anlamda. Kredi demek aslında bir aynı zamanda dolaylı bir e, para basımı faaliyeti olarak yorumlayabiliriz. Genişleyici bir politikadır. Diğer tarafta bankalar bunları yaparken bankaların riskleri ola, artmaya devam ediyor. Bankaların beş yüz on bir milyar T L batık kredi riski var. Bankalar Birliği'nin verileri bunlar. B D D K'nın verileri, resmi veriler. Riskli kredi stoğu iki bin yirmi sonu itibariyle beş yüz on bir milyar T L. Peki batık kredilerin üç yüz yetmiş milyar T L'si ne? Grup iki denilen yüzdürülen krediler. Bunlar yüzdürülen derken bir kredi iki ay üst üste ödenmediğinde takibe düşer ve ihtarname sonunda o bir ayın içinde bu ödeme düzenine girmezse icra takibi başlatılır. B D D K iki bin yirmi yılında bu takibe düşen kredilerle ilgili işlem yapılmamasını istiyor. Yani iki ay ödemese de, iki ay, bu ay iki ay ödedi, öbür ay bir ay ödedi, öbür ay iki ay bir daha ödeme, düzensiz bir şekilde ödemiyor, hatta hiç ödemiyor, bunlarla ilgili işlem yapmayın diyor. O yüzden batık kredilerin içinde aslında üç yüz yetmiş milyar batmamış gibi görünüyor. Ama bu kredi faizlerinin artışı Merkez Bankası'nın faiz artışını niye yapamayacağını her zaman soruyorsunuz. İşte cevabı faiz artışı. Bu yüzden iki ucu keskin bıçak. Faizi arttırsa bu batık krediler patlayacak. O yüzdürülen krediler tamamen yüzdürüleme, yüzdürülemez hale gelecek. iki bin on sekiz sonunda yüz milyar lira olan yeniden yapılandırılan kredi tutarı iki bin yirmi sonunda iki yüz dört milyar liraya yükseldi. Yani bakın yüz milyar yapılandırılmış, bu olmamış, ödenememiş, tekrar ondan iki katından daha fazla kredi tekrar yapılandırılmış. E peki kimlerin yapılandırılıyor? Büyüklerin yapılandırılıyor. İşte futbol kulüplerinin yine kredileri başta dört büyükler olmak üzere nasıl yapılandırıldı? Dört büyük kulüp ve bankalar bile yedi artı iki yıllık yeni yapılandırma anlaşması imza attı. Yeni sözleşmeye göre beş artı iki yıl olan eski anlaşma yedi artı iki olarak revize edildi. Finansal yeniden yapılandırma sözleşmesine göre kulüpler iki yıl boyunca ana para ödemesi yapmayacak. Ne güzel değil mi? Borçlar da burada bakın, dört büyüklerin borçları da var. <laughs> Borçlar katlanıyor.
Fenerbahçe'nin iki milyar dört yüz yirmi üç milyon T L, Beşiktaş'ın iki milyar yüz yedi milyon T L. Bunlar Mart sonu itibariyle ki bu her ay kur arttıkça maalesef bu borçlar artıyor. Galatasaray'ın bir milyar sekiz yüz üç milyon T L, Trabzonspor dokuz yüz altmış dört milyon T L borcu var. Fenerbahçe'nin öz kaynağı eksi dokuz yüz dört milyon T L, yani Fenerbahçe'nin öz kaynakları da erimiş vaziyette. Aslında sadece dört büyüklerin yedi milyar liraya geçen öz kaynaklardaki erozyonla birlikte nereden baksak sekiz on milyar liralık bir yüzdürülen bir şey var. Borç var. Ve bu yüz, bunlara gelince bu imkan veriliyor ama diğer tarafta çiftçi borcunu ödeyemediği için Ziraat Bankası haciz gönderiyor. Esnafa Halkbank, KOSGEB haciz gönderiyor. Tarım Kredi haciz gönderiyor ve çiftçi intihar ediyor, esnaf intihar ediyor. İşte sokaklarda insanlar akşam üzeri yemek ve ekmek alınır diye ailece yürürken sokakta çağrıda bulunuyor. Yardım için feryat ediyor. Diğer tarafta hani böyle bu kredilerdeki bu göstermelik indirimler bize bu kadar indirim yapıldı. Daha önce yüzde yedi buçuğa kadar indirmiştiniz. Bakın bu tabloya bakın. Bu indirimlerin talimatı nereden veriliyor? Bu şekilde ekonomi yönetilebilir mi? Türkiye her halükarda kredi maliyetleri yüksektir. Ben de isterim işletmelerimizin düşük maliyetlerle borçlanmasını. Ama bir tarafta da e, siz ekonomiyi gerçek sağlam bir şekilde ayakta tutmayacaksınız. Arka kapıdan birilerine ucuz döviz satacaksınız. Tezgah altından bu tablo bize şunu gösteriyor. Bakın kredilere bakar mısınız? Krediler iki bin on sekizde iki milyar üç yüz elli iki milyon T L'ymiş. iki bin yirmi yılının sonunda üç milyar altı yüz dokuz milyon T L, üç trilyon altı yüz dokuz milyar T L'ye çıkmış. Şu anda bu üç milyar yedi yüzün üzerine çıktı. Yani e, ilginç bir şekilde krediler de artmaya başladı. Demek ki bu tezgah, e, tabelada açıkladıkları faiz oranından daha düşük faiz, tezgah altı faizle birilerine kredi veriliyor Türkiye'de. Yani e, bankaların bu tabloya açıklık getirmesi lazım. Bankalar Birliği'nin, B D D K'nın bu tabloya açıklık getirmesi lazım. Haksız rekabete zaten maliyetler almış başını gitmiş ama hep büyüklerin borcu yapılandırılıyor. Hep futbol kulüplerinin borçları öteleniyor ama çiftçinin, esnafın, tüccarın, e, vatandaşın borcuna gelince bankalar şahin kesiliyorlar, aslan kesiliyorlar. Diğer tarafta da e, Türkiye'nin niye markası çıkmıyor, Türkiye ekonomisi niye krizden çıkmıyor diyoruz. Bakar mısınız? Yerli oto diye sunulan T O G G diye kısa adı Türkiye Otomobil Türkiye'nin otomobili girişim grubunun imal edeceği otomobil için araştırma, geliştirme Ar-Ge merkezi Almanya'nın Stuttgart şehrinde açılacakmış. Tasarım İtalyan Pininfarina'dan, motor Alman Bosch'tan, batarya Çin'den. Demek ki yerli demekle araba yerli olmuyormuş. Bu arada bana bankalarla ilgili şikayetleriniz gelmeye devam ediyor. Bu bankalarla ilgili şikayetleri ben ilgili bankalara yönlendiriyorum ama e, maalesef bankalar fırsatçılık yapıyorlar. Hem döviz E F T Swift'lerinde hem E F T ücretlerinde e, müşterilerine maalesef e, fahiş ücretler alıyorlar. Bunları burada ifşa etmeye devam edeceğim. Başka bilgiler de geliyor farklı sektörlerden, farklı alanlardan. Bunları da e, endişeniz olmasın. Gündemdeki sıraya göre bunları da not alıyorum. Fırsat buldukça sizlere bu mağduriyetleri de aktarmaya devam edeceğim. Siz bana yazmaya devam edin. Yaşadığınız sıkıntıları, mağduriyetleri lütfen iletin. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altındaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Perşembe günü bayramın ilk günü. Biz bayramda yine karşınızda olacağız. Şimdiden bayramınızı tebrik ederim. Perşembe yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.